Serada muz keserdik, tarlada çilek toplardık. Baktık hava çok iyi. Dedik ki hadi bir de kayalım. Geldik Yellice'ye, kayıyoruz. Haydi bakalım. Çekil oradan, çekil.
Çilek üreticisiyim. E, çilek toplar, çilek işi yaparım. Boş zamanlarda da kışın kar, kar yağdığında kara gelir, kayak yaparız, kayarız.
Çileği topladım, malı yengiledim, kaymaya geldim buraya.
Merhabalar. Bugün bir Ocak iki bin yirmi beş. Anamur'dan herkese selamlar. Bir saatlik mesafede hem denize girmek hem kayak yapmak bu coğrafyada mümkün. Kayağımızı yaptık. Herkese selamlar. Hadi hadi deve güreşi. Hadi deve güreşi. Hop yıkıldı. Oğlum havaya atacaksın, havaya. Havaya atacaksın.
Yerde, ülkemiz dört mevsim bir arada yaşandığı yerdir ama Anamur, Bozyazı bu işin çekirdek nüvesidir. Yazı, kışı, baharı aynı anda yaşayabiliyorsunuz. Şu anda Anamur ve Bozyazı'da tropikal meyveler, ejder meyvesinden avokadosuna, muzdan çileğine her türlü tropikal meyve yetiştirilirken bu yetiştirmenin sebebi de bu iklim. Biz az önce, bir saat önce yukarıda karda kayak yaptık. Şimdi geldik denize giriyoruz. Deniz şu anda dışarısı daha soğuk, deniz daha sıcak. Yani o kadar güzel. Ülkemizin cennet köşelerinden birinden, Anamur'dan, Bozyazı sahilinden selamlar, sevgiler.